Bu bölümde Ahmet Hamdi Tanpınar'ın o başyapıtı Beş Şehir'in derinliklerine iniyoruz. Elimizdeki kaynaklar da yazarın Ankara, Erzurum ve Konya üzerine yazdığı, hepimizin bildiği o meşhur denemeler. Ama baştan söyleyelim, bu basit bir şehir turu olmayacak. Bizim asıl amacımız Tanpınar'ın sorduğu o temel sorunun peşine düşmek. Bir toplum kaybettiklerinin yasını tutarken geleceğe dair umudunu nasıl inşa eder? Yazarın kendi deyimiyle hayatımızda kaybolan şeylerin ardından duyulan üzüntüyle yeniye karşı beslenen iştiyak. İşte o ince çizgide yürüyeceğiz.
Tam da bu yüzden Tanpınar bugün bile bu kadar önemli, değil mi? Çünkü bize temel bir gerçeği sürekli hatırlatıyor. Mazi daima mevcuttur. Geçmiş öylece geride bıraktığımız bir enkaz yığını değil. Onunla her an konuşmak, hesaplaşmak ve bir şekilde anlaşmak zorundayız. Tanpınar için şehirler de bu büyük diyaloğun yaşandığı sahneler aslında. İşte bu üç şehirde bu hesaplaşmanın ne kadar farklı yüzleri olabildiğini göreceğiz. Ankara'da bir sentez, Erzurum'da bir kayıp ve Konya'da manevi bir yeniden doğuş.
Harika. O zaman bu büyük arayışa sentezin şehri Ankara'dan başlayalım. Tanpınar Ankara için destansı ve muharip diyor. Yani hem destansı, efsanevi bir yönü var, hem de savaşçı, mücadeleci bir kimliği. Bu iki sıfat modern bir başkent için biraz iddialı değil mi? Bu ikisi bir arada nasıl var oluyor?
Aslında Tanpınar'ın dehası tam da bu zıtlıkları birleştirebilmesinde yatıyor bence. Ankara Kalesi'ne baktığında sadece taş ve harç görmüyor. O kaleyi milli mücadelenin ruhuyla birleştiriyor. Hatta zihninde öyle güçlü bir imge yürütüyor ki, Atatürk'ün Dumlupınar'da o meşhur Kocatepe'ye yürüyüşü var ya.
Evet, o ikonik fotoğraf.
İşte onu Ankara Kalesi'nin burçlarına tırmanışına benzetiyor. Kale onun için zaman ve hadiselerin denizinde yüzen bir harp gemisi haline geliyor.
Vay canına.
Yani tüm ümitlerin toplandığı son sığınak. Kısacası antik bir savunma yapısı modern bir milletin doğuşunun sembolüne dönüşüveriyor.
Anladım. Yani kale, yeni cumhuriyetin ve onun kurucusunun bir simgesi haline geliyor. Peki ya şehrin daha eski katmanları, Roma'dan, Selçuklu'dan kalanlar, yeni bir başlangıç yapılırken onlar görmezden mi geliniyor?
Harika bir soru. Tam tersine, Tanpınar için Ankara'nın asıl sırrı tam da orada gizli. Bize Roma İmparatoru Augustus'un mabediyle Hacı Bayram-ı Veli Camii'nin neredeyse birbirine değecek kadar yakın durduğu o inanılmaz manzarayı anlatıyor.
Evet, o meşhur manzara.
Bir yanda Roma'nın gücünü, zaferlerini, fütuhatlarını mermere kazıyan, dünyaya meydan okuyan bir yapı, Diğer yanda ise onun gölgesinde insanlara çok başka bir hakikatin, yani içsel bir fethin sırrını fısıldayan mütevazı bir Anadolu relisinin mekanı.
Bu gerçekten de baş döndürücü bir tablo. Biri fethin ve kibrin, diğeri tevazunun ve maneviyatın sembolü. Peki Tanpınar bu diyaloğu nasıl yorumluyor? Burada bir çatışma mı görüyor yoksa bir uzlaşma mı?
O bunu bir zıtlar mecmuası, yani zıtlıklar yumağı olarak görüyor ama bu yıkıcı bir zıtlık değil, yaratıcı bir zıtlık. Asıl olay şu, Tanpınar'a göre medeniyet boş bir araziye sıfırdan bina yapmak değil, eski bir harabenin taşını alıp kendi duvarında kullanarak ona yeni bir anlam vermek.
Çok güzel.
Augustus'un mabedi Roma için bir zafer anıtıydı. Ama Hacı Bayram'ın yanı başındaysa artık bambaşka bir şey ifade ediyor. Faniliğin, gelip geçiciliğin ve maddi gücün bir ruh karşısında ne kadar etkisiz kalabileceğinin kanıtı oluyor. Biri taşı yüceltiyor, diğeri ruhu. Ve Ankara'da bu ikisi sessizce konuşuyor. Anadolu'nun sırrı da bu diyalogta gizli bence.
Bu eski yeni diyaloğu bugün de her şehirde var aslında. Bizim kentsel dönüşüm dediğimiz şeyin altında yatan gerilim tam da bu değil mi? Hangi taşı saklayıp yeni duvarda kullanacağımıza, hangisini moloz yığınına atacağımıza karar verme süreci.
Kesinlikle. Tanpınar'ın onlarca yıl önce gördüğü bu gerilim bugün metropollerimizin en temel meselesi.
Ankara'da Tanpınar bize yeni bir devletin eski temeller üzerine nasıl kurulduğunu gösterdi. Hatta onlarla diyalog kurarak nasıl yepyeni bir anlam yarattığını anlattı. Ama ya o temellerin kendisi sarsılırsa, ya koca bir hayat tarzı gözünüzün önünde yok olursa, işte bu kayıp hissinin en saf, en acı halini görmek için Erzurum'a gitmemiz gerekiyor sanırım.
Evet. Erzurum bölümü gerçekten bir ağıt gibi başlar. Tanpınar iki farklı Erzurum'u anlatıyor bize. Birincisi çocukluğunun masalsı şehri. İran transit yolunu zenginleştirdiği, canlı, gürül gürül akan bir ticaret hayatı var. Kuyumcular, saraçlar, oltu taşı işleyen kehribarcılar adeta bir doğu masalının içindesiniz.
Ve sonra ikinci ziyaret.
İkinci ziyaret tam bir şok. Birinci Cihan Harbi sonrası gördüğü Erzurum, Tanpınar'ın kendi kelimesiyle bir iskelet.
Bir iskelet.
Evet, nüfusun 60 binden 8 bine düştüğü, her tarafı yıkık, dökük, hayalet bir şehir. Bu sadece binaların yıkılışı değil, bu kervanlara dayalı binlerce yıllık bir hayat tarzının, yani bütün bir dünyanın bir daha dönmemek üzere kaybolması demek.
Bu çok soyut bir kayıp hissi. Tanpınar bunu nasıl somutlaştırıyor? Kaynağımızda bununla ilgili çok vurucu bir anekdot vardı sanki.
Olmaz mı? Değişimi Fırıncı Hasan adında bir esnafın tek bir cümlesiyle özetliyor. Diyor ki, Eskiden kervan gelir, şehre para dolardı. Şimdi kamyon sabah Trabzon'dan kalkıyor, şoför bir rakı şişesini kırıp içiyor, yoluna devam ediyor.
Bu tek cümle aslında her şeyi anlatıyor. Bin yıllık kervan düzeninin, o yavaşlığın, o insan ilişkisine dayalı ticaretin, bir kamyonetin egzoz dumanında kaybolup gitmesi. İnanılmaz bir özet gerçekten.
Bir an duralım ve bu cümlenin ağırlığını hissedelim. Koca bir ekonomik sistemin binlerce yıllık kervan yolunun çöküşü, tek bir kamyon şoförünün umursamaz, hızlı ve mekanik hareketinde sembolleşiyor. Ne kervancıyla sohbet var, ne şehrin hanında konaklama. Sadece hız var, transit geçiş var. Tanpınar'ın dehası bu işte.
Peki bu kadar yıkımın ortasında umut nerede? Tanpınar sadece bir ağıt mı yazıyor Erzurum için? Yoksa o iskeletin içinde bir ruh buluyor mu?
Elbette buluyor. Hem de ne ruh. Yıkıntıların ortasında inanılmaz bir yaşam gücü görüyor. İnsanların yeniden evlendiğini, çocukların türkü söylediğini, adeta fırtınanın dağıttığı kartal yuvasının yeniden kurulduğunu yazıyor. Ölüm her yeri sarmışken hayat inadına kendi türküsünü söylüyor.
Ve sanırım bu hayat direncini en saf haliyle şehrin müziğinde, türkülerinde buluyor. Değil mi?
Kesinlikle. O meşhur Yemen türküsünün Erzurum'da nasıl bir anlam kazandığını anlatıyor o türkü. Sadece bir savaşın acısını değil, bütün bir coğrafyanın kaderini. Yani Anadolu'nun acılarla dolu iç romanını anlatır ona göre. Metinde geçen o dizeler insanın içine işliyor. Mızıka çalındı, düğün mü sandın? Al beyaz bayrağı gelin mi sandın? Yemen'e gideni gelir mi sandın?
Tüyler ürpertici.
Binalar yıkılabilir, ticaret yolları değişebilir, maddi olan her şey yok olabilir. Ama Tanpınar'a göre türkülerin ve nalelerin hafızası kaybolmuyor. Erzurum'dan geriye o meşhur dizeyle bu kubbede bir hoş sada kalıyor. Şehrin ruhu o seste yaşamaya devam ediyor.
Bu inanılmaz bir nokta. Yani maddi kültür tamamen çökse bile geriye kalan o hoş sada, o naleler aslında o toplumun ruhani anayasası gibi bir şey oluyor. Peki bu manevi gücün zirve yaptığı, Bozkır'ın ortasında sadece taşla değil, ruhla bir medeniyet inşa eden şehre, Konya'ya gidelim mi?
Memnuniyetle. Erzurum'daki o hoş sadanın en billurlaştığı yer belki de Konya'dır.
Tanpınar Konya'yı Bozkır'ın tam çocuğu olarak tanımlıyor. Kendini hemen ele vermeyen, demlenerek, sindirilerek anlaşılacak, esrarlı bir güzelliği olan bir şehir. Burası, Selçuklu Devleti'nin başkenti. Alaaddin Keykubat gibi büyük sultanların, Sadettin Köpek gibi hırslı vezirlerin dolaştığı topraklar. Ama burada beni en çok şaşırtan şey şu.
Söylediklerinize göre en muhteşem sanat eserleri en büyük kaosun ortasında doğuyor. Bu nasıl mümkün olabilir? İnsanlar Moğol istilası altında can derdindeyken, siyasi cinayetler gırla giderken nasıl oluyor da böyle rafine, böyle derinlikli, dantel gibi işlenmiş eserler yaratabiliyorlar?
İşte bu, Tanpınar'ın Konya'da çözmeye çalıştığı en büyük sır. Selçuklu medeniyetinin o ince minareli medrese, Karatay Medresesi gibi mimari harikaları, aslında devletin Haçlı seferleri ve Moğol istilası gibi iki dev felaket arasında sıkıştığı, iç çekişmelerle çalkalandığı bir dönemde yapılıyor. Bu şuna benziyor. Dışarıda korkunç bir fırtına var, eviniz her an yıkılabilir ama siz içeride oturmuş en narin, en ince porselen fincanı boyuyorsunuz.
Ne kadar güzel bir benzetme.
Bu, dışarıyı kurtaramıyorsam en azından içimdeki güzelliği, ruhumu kurtarabilirim demenin bir yolu.
Yani bu mimari bir güç gösterisinden çok bir tür manevi sığınma, bir direniş biçimi mi? Dünyayı mahvetseniz de benim içimdeki estetik ve iman kalesini yıkamazsınız demek gibi bir şey mi?
Kesinlikle bir meydan okuma ama kılıçla değil, sanatla yapılan bir meydan okuma. Ve bu manevi direnişin, bu iç kalenin zirvesi de bir kişide vücut buluyor: Mevlana Celaleddin Rumi. Tanpınar, Mevlana'nın Şems-i Tebrizi ile tanıştıktan sonraki dönüşümüne odaklanıyor. O gizemli gezgin derviş gelene kadar saygın bir alim, bir müderris olan Mevlana, Şems'le tanıştıktan sonra bir aşkı cezbe insanına dönüşüyor, dersleri bırakıyor, sema etmeye başlıyor, bütün kalıpları kırıyor ve o anıt eser Mesnevi doğuyor.
Peki bu kişisel bir aydınlanma hikayesinden öte bir anlam taşıyor mu o dönem Anadolu'su için?
İşte Tanpınar'ın en önemli tespiti de bu. Mevlana'nın sesinin o parçalanmış zulüm altındaki Moğol tahsildarlarının korkusuyla yaşayan, kıtlıkta kemirecek ot bulamayan Anadolu için bir umut ve af sesi olduğunu söylüyor.
Bir af sesi.
Evet, gel gel, kim olursan ol yine gel çağrısı, bütün siyasi ve sosyal kargaşanın ötesinde insanı kendi içinde yeniden doğmaya davet eden bir sesti. Bu, dışarıdan yıkılan devleti
İçeriden kuran manevi bir güçtü.
Aynen öyle. Tanpınar'ın ana teması olan, yani kayıpların içinden yeni ve daha yüksek bir değer yaratmanın en muazzam örneği belki de Konya'da Mevlana'nın şahsında yaşanmıştır.
Böylece Tanpınar'la birlikte üç şehirde üç farklı ruhta gezmiş olduk. Yeni bir başlangıcın ve eskinin mirasıyla hesaplaşmanın şehri Ankara, kaybın ve yıkımın ortasında hayat inadını türkülerle sürdüren Erzurum ve en büyük kaosun içinde en rafine maneviyatı ve sanatı üreten Konya.
Gördüğümüz gibi Tanpınar için bu şehirler cam mekanların arkasında duran tozlu birer müze objesi değil.
Onlar bizimle konuşan, bize sürekli neydik, neyiz ve nereye gidiyoruz diye soran canlı varlıklar. Onların hikayesi aslında bizim kendi hikayemiz. Geçmişle olan ilişkimizi nasıl kuracağımızın, kayıplarımızla nasıl başa çıkıp geleceği nasıl inşa edeceğimizin hikayesi.
Tanpınar bu satırları 10 yıllar önce yazdı. Size son bir düşünce bırakalım o zaman. Bugün kendi yaşadığınız şehre Tanpınar'ın gözleriyle baksaydınız ne görürdünüz? Hangi kaybolan şeylerin yasını tutar, hangi yeniye karşı beslenen iştiyakı hissederdiniz? Sizin şehrinizin kaldırımlarında hangi kayıpların hayaleti dolaşıyor ve hangi yeni başlangıçların heyecanı hissediliyor? Geçmişle bugünün diyaloğu sizin sokağınızda nasıl yankılanıyor?